Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 25 Eylül Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Hükümet Alman silahlı kuvvetleri için daha fazla ek harcama planlıyor. 3 Ekim'de ise silahlanmaya karşı büyük bir protesto düzenlenecek. 3 Ekim'de savaşa ve yeniden silahlanmaya karşı ülke genelinde bir seferberlik başlatılıyor. Berlin'de savaşa hayır sloganıyla büyük bir gösteri yapılması planlanıyor. Peki neden bu gösteri düzenleniyor? Ben de ülkemizdeki birçok insan gibi savaştan korkuyorum. Savaş, ölüm, yıkım, tecavüz ve kimyasal silahların çevreyi zehirlemesi demek. Üstelik federal hükümet Ukrayna Savaşı'na giderek daha fazla dahil oluyor. Bu beni daha fazla korkutuyor. Peki nasıl bir savaş bütçesi planlanıyor? Gelecek yılın federal bütçesi kapsamında Alman Silahlı Kuvvetleri'ne NATO kriterlerine göre 2025 yılına kadar toplam 89 milyar euro harcanması öngörülüyor. Bu maalesef bir rekor. Üstelik bu sırada ülkenin altyapısı çöküyor. Dresden'deki Karola Köprüsü'nün çöküşü işler bu şekilde devam edemez dediğimiz bir kırılma noktası oldu. Medya, generallerin Bundeswehr'in kötü durumuna dair şikayetlerini gündeme getiriyor. Fakat aynı titizlikle her gün bozulmuş itfaiye araçları, yetersiz hastaneler ya da eğitimin kötü durumu hakkında da konuşabilirlerdi. Ama bunu yapmıyorlar. Bundeswehr için 100 milyar euroluk dev bir özel fon hazırlandı. Buna karşılık gelecek yıl eğitim ve araştırmaya yalnızca 22 milyar euro ayrılıyor. Konut, kentsel gelişim ve inşaat için ise sadece 7 milyar euro. CDU ve AfD bu askeri harcamaların en büyük savunucuları. Artık yeniden güçlü bir barış hareketine ihtiyacımız var. Sendikalara, kiliselere ve savaşı bir siyasi araç olarak reddeden herkese ihtiyacımız var. Barış için ayağa kalkmanın zamanı geldi, diyor bir politikacı.
Verdi Sendikası Berlin Senatosu'nu kreşlerde greve gidilmesi durumunda acil hizmet sözleşmesi yoluyla grev hakkını kısıtlamaya çalışmakla suçladı. Verdi'nin salı günü yaptığı açıklamaya göre düzenlemeye ilişkin görüşmeler Senato'nun ve kreş şirketlerinin yönetiminin grev durumunda bakımın %70'i ile 80'i garanti altına alınmalı ve tüm tesisler aynı kalmalı talebinde bulunmasının ardından başarısızlıkla sonuçlandı. Sendika bu girişimin çalışanların arka kapıdan grev yapma hakkının kısıtlanmasından başka bir şey olmadığını açıkladı. Verdi'nin Berlin Brandenburg bölge yöneticisi Kühnemann, Senato'nun temel yasanın eğitim uzmanları için de geçerli olduğunu açıkça belirtmesi gerektiğini söyledi. Geçtiğimiz hafta Verdi ve GEW iş yükünü azaltacak bir toplu sözleşme için verilen mücadelede zorunlu grev lehinde oy kullandı. Berlin'de kreş çalışanları eğitmen çocuk oranının iyileştirilmesi talebiyle süresiz greve hazırlanıyor. Verdi Sendikası üyeleri arasında yapılan grev oylamasında %91,7 oranında süresiz grev kararı çıktı. Grevlerin 30 Eylül'den itibaren başlaması planlanıyor. Sendikanın temel talebi eğitmen çocuk oranının iyileştirilmesi. Özellikle 1 ile 3 yaş arası çocuklar için bir eğitimcinin en fazla 3 çocukla ilgilenmesi isteniyor. Berlin Bölge Eğitim Sendikası GEW üyelerinin %82'si de süresiz grev yönünde oy kullandı. Kassel uzun yıllardır süren tartışmaların ardından modern ve çok amaçlı bir arenaya kavuştu. Nordhessen Arena'nın işleticisi Paul Sinizin buz pisti için gerekli onayı aldı ve ikinci bir buz pistinin planlandığını duyurdu. Bu yeni projeyle Kassel'de buz hokeyinin geleceği güvence altına alınacak. Sinizin aynı zamanda Kassel Husky'nin genel müdürü ve Bike Leasing'in kurucusu olarak eskiyen buz pistinin yenilenmesi için 25 milyon eurodan fazla yatırım yaptı. Arena çok yönlü bir kullanım amacıyla yaklaşık 2 hafta önce resmen açıldı. Belediye Meclisi üyesi Simone Fedderke, arenanın geleneksel buz pateni ve buz hokeyinin ötesinde birçok farklı etkinliğe ev sahipliği yapacağını vurgularken Kassel Büyükşehir Belediye Başkanı Schöler bu yeni yapının şehrin cazibesini artıracağını belirtti.
Arenanın yanı sıra ikinci bir buz pisti ve çok katlı bir otopark inşa edilecek. Bu yeni yapıların maliyetinin yaklaşık 25 milyon euro olması bekleniyor. Ancak Kassel Husky'nin yanı sıra Bundesliga handbol takımı MT Melsungen'in de burada maçlarını oynayıp oynamayacağı henüz netlik kazanmadı. Almanya Tarım Bakanlığı'nın beslenme raporuna göre tüketiciler gıdaların lezzetinin yanı sıra ürünlerin nereden geldiği ve hayvan refahına da giderek daha fazla önem veriyor. Temsil ankete göre alışveriş yaparken hayvan refahı etiketine dikkat eden insan sayısı 2003'te göre %36'dan %65'e çıktı. Bu da neredeyse iki kat artış anlamına geliyor. Avrupa Birliği organik etiketine dikkat edenlerin oranı da %47'den %59'a çıktı. Her gün et tüketenlerin sayısı azalırken bitkisel bazlı gıda alternatiflerine yönelenlerin oranı %39'a ulaştı. Ancak tüketiciler için en önemli kriter hala gıdanın lezzeti ve fiyatı. Ankete katılanların %69'u ise vejetaryen ve vegan alternatif ürünleri meraktan satın aldıklarını söyledi. Beslenme raporuna göre Almanların 5'te 4'ünden fazlası hazır gıdalara eskisinden daha az şeker eklenmesinden yana. Tüketicilere göre %7 oranında tatlılık eksikliği düşük kalorili veya kalorisiz tatlandırıcılarla telafi edilmeli. Tarım Bakanı Cem Özdemir hala sektörün gönüllü değişiklik planlarına güveniyor. İngiltere'deki gibi şeker vergisi yerine üreticilerle diyaloğu desteklemeye devam ediyor. Değerli dinleyiciler, Serkan'ın getirdiği sıcak hava yerini Birgitta ile birlikte soğuk ve yağışlı günlere bırakmaya hazırlanıyor. Güneşli bir haftanın ardından hafta sonu sıcaklıkların düşmesi ve geceleri don olaylarının yaşanması bekleniyor. Bugün ülkenin büyük bir kısmında bulutlu ve sağanak yağışlı bir hava bekleniyor. Batıdan yaklaşan alçak basınç alanı Birgitta beraberinde kuvvetli yağışlar ve fırtınalar getirecek. Ancak doğuda yüksek basınç alanı Serkan etkisini sürdürüyor ve bu bölgede sıcaklıkların 25 dereceye kadar çıkabileceği tahmin ediliyor. Yarın sıcaklıkların 15 ile 22 derece aralığında olacağı tahmin edilirken cumartesi günü bu değerler 9 dereceye kadar düşecek.
Şehir merkezi yönünde yaklaşık 200 metrelik bir yol yüzeyi yenileme çalışması nedeniyle Druseltalstraße'de tıkanıklıklar olabileceği duyuruldu. Çalışma 26 Eylül Perşembe gününden 28 Eylül Cumartesi gününe kadar sürecek. Asch-Augustinum'da bulunan otopark bu süre zarfında kullanılamayacak. Heusnerstraße yakınında bulunan Wolfhager Straße'deki yaya sinyal sisteminin teknik nedenlerden dolayı 24 Eylül Salı gününden 9 Ekim Çarşamba gününe kadar değiştirilmesi gerekiyor. Bu süre zarfında yaya trafiği için geçici bir sinyal sistemi kurulacak. Yol kullanıcılarından daha dikkatli olmaları istendi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.